Hı.
Katlanmış. Katlanarak gitmiş.
Evet. Hatta şeyi fark ettim şimdi, o kadar çok heyecanlanmışım ki dedim ki aa olamaz, hayır, aa işte 1900 değilse aa nasıl olacak ki dedim mesela. Çok heyecanlanmışım demek ki.
Aslında gayet de iyi idare ediyordun ama.
Evet, yani nedense herhalde böyle meblağlar arttıkça <laughs> sorumluluğun da arttığını hissediyorsunuz.
Evet. Heyecan mı yaptı diyor rakamlar bu kadar?
Tabii ki. Tabii ki rakamlar arttıkça yani bir kelime söylüyorsunuz, sorunun cevabı isteniyor sizden ve yani 100 bin, 200 bin oluyor, 200 bin, 300 bin oluyor yani bir anda.
Doğru. Olsun, 50 bin lirayla gidiyoruz. Hiç de fena değil.
Evet, hiç de fena değil.
Değil mi?
Evet, ben memnunum ve mutluyum.
Peki biz de öyle. Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.